Onları bana getir. Geldiler öyle değil mi?
Guruma, sen bunu nereden biliyorsun?
Çünkü insanlar bir şey yapmadan önce düşünürler. Düşünceler insanları bir yerlere götürür ve ben onların düşüncelerini okurum. Onları bana getir.
Tamam Guruma. Hadi gelin. Guruma sizi bekliyor.
Tamam peder. Shivanya, ne oldu kızım?
Aa, ayağına diken batmış.
Yüce Tanrım, Anki, Shivanya yaralandı.
Evet.
En iyisi gidip arabadaki ilk yardım kutusunu almak.
Aa, hayır anne. Guruma'yı bekletmek hiç doğru değil. Onu daha fazla bekletmeyelim. Siz gidin. Ben burada sizi beklerim.
Amrita, beni dinle. Kutuda yara bandı vardı. Bu arada Shivanya'ya çok iyi bak. Dediklerimi anladın değil mi?
Aa, tamam anne, ben buradayım. Zaten içeri girmek istemiyordum. Hı hı. Ha, tamam, ben onunla ilgilenirim.
Aa, Shivanya, iyi misin?
Evet.
Tamam canım, hadi gidelim Anki.
Tamam, bu taraftan.
Sakin ol yenge. Şimdi gidip ilk yardım kutusunu alacağım. Nasılsa ikimizin de burada bir işi yok değil mi? Sen burada bekle. Bir yere ayrılma.
Varlığını hissettiğim biri var. Nerede o? Nerede o? Neden gelmediler? Başka kimi getirdin?
Kızım ve gelin.
Buraya geldi. O yılan. İstediği tek şey intikam almak. Geçmişteki günahların bedelini ödetecek.
Bu nasıl bir güç? Neden içeri giremiyorum? Bu beni korkutuyor. Ama neden?
Tanrı'nın güçleri en büyük gücüyle ortaya çıkınca herkes korkacak. Çünkü kükreyerek gelecek. Ama sadece dünyadaki kötülükleri yok edecek. Sadece o yaratır, o korur ve o yok eder. Geçmiş, geçmiş sizi çağırıyor. Geçmişinize baktığım zaman sizin gerçekten çok kötü şeyler yaptığınızı görüyorum burada. Asla affedilmeyecek bir şey.
Birilerine saldırmışsınız. Ve onlardan biri bunun intikamını alacak. Ve intikamını alana kadar önüne çıkan bütün engelleri aşacak. Ne olursa olsun intikamını almak için asla geri adım atmayacak. Sizin sonunuz olabilir.
Hayır. Benim aileme ne olacak? Guruma, beni ve ailemi sadece sen kurtarabilirsin. Lütfen bizi bu durumdan kurtar Guruma.
Bunu al. Bu size yardım edebilir. Ailenizi koruyacaktır. Bu tılsım içinde her türlü gücü barındırıyor. Tanrı'ya sonsuz inananlar asla boyun eğmezler. Emin değilim ama eğer bu tılsım sizi bu musibetten kurtarırsa bu sizin şansınız olur. Artık ne olacağına Tanrı karar verecek. Ve geçmişinizde yaşananlar doğruysa eğer, peşinizdeki dişi yılanın gazabından hiçbir zaman kurtulamazsınız. Ondan kimse kurtulamaz ve aynı şekilde
Yılan da kartaldan.
asla kurtulamaz. Hadi git. Onu buraya getir. Düşmanınız kim bulacağız?
Çünkü bu kartal
Onu alıp buraya getirecek. Hadi git. Git.
Shivanya! Shivanya! Shivanya nereye gitti? Shivanya! Nerede bu? Shivanya!
Anne, tamam buradayım.
Ah. Aman tanrım. Bu kartalın sesi. Gerçekten korkunç.
Anne, anne, yılanları kovalayan bir kartal var. Umarım o kartal o şekil değiştireni hemen yakalar.
Onların gözleri keskindir. O yılan nerede olursa olsun mutlaka onu bulup bizi ondan kurtaracaktır.
O yılan kartaldan kaçamaz. Eninde sonunda ona yakalanacak.
Amrita, yine nereye kayboldun ha?
Anne,
Sana Shivanya'nın yanında kalmanı söyledim. Nereye kayboldun?
ben arabaya yara bandı almaya gitmiştim. Sonra birden başım dönmeye başladı. Ben de bu yüzden e, ilaç aldım.
Sen hiç değişmeyeceksin.
Gidelim mi? He? Hadi.
Gidelim.
Guruma onlara ne söylemiş olabilir? Bunu öğrenmem gerek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.